Kimi liderler tarih yazar, kimi liderler tarihin yönünü değiştirir. Atilla işte onlardan biriydi. beşinci yüzyılda Avrupa Roma'nın gölgesinde titriyordu. Ta ki doğuda gelen o isim sahneye çıkana kadar. Hun İmparatoru Atilla. Roma surlarına dayandığında sadece ordular değil, krallar bile diz çöktü. Onu durduramayanlar ona bir unvan verdiler: Tanrı'nın kamçısı. Ama o bir zalim değildi, dengeleri kuran bir hükümdardı. Güç ondaydı, adalet onun arzusundaydı ve bir gün gizemli bir şekilde öldü. Ne bir savaşta ne bir suikastte. Tarih hala bu sırra cevap arıyor. Sen olsaydın Tanrı'nın kamçısına karşı ne yapardın? Yorumlara yaz, görüşünü görelim. Ve tarih dolu bu yolculuk için abone olmayı unutma.